Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. MİT'ten operasyon, kırmızı bültenle aranan iki terörist Türkiye'ye getirildi. Türkiye intikamını aldı. İnanılmaz operasyon. MİT, kırmızı bültenle aranan PKK, KCK mensubu Atilla Çiçek ve örgütün sözde sorumlularından Hüseyin Yıldırım'ı sınır hattındaki operasyonla yakalayarak Türkiye'ye getirdi. Milli İstihbarat Teşkilatı, MİT, kırmızı bültenle aranan PKK, KCK mensubu Atilla Çiçek ve örgütün sözde sorumlularından Hüseyin Yıldırım'ı sınır hattındaki operasyonla yakalayarak Türkiye'ye getirdi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre, devletin birliğini ve ülke bütünlüğü bozma suçundan kırmızı bültenle aranan Lehenk Kod adlı Atilla Çiçek ile Suriye ve Irak'ta sözde sorumlu düzeyde faaliyet gösteren Alişer Kod adlı Hüseyin Yıldırım, MİT tarafından sınır hattında gerçekleştirilen operasyonla yakalanarak Türkiye'ye getirildi. Terörist Çiçek'in 25 Eylül 2012'de Tunceli'deki gerçekleştirilen ve 6'sı asker 7 kişinin şehit edildiği bombalı saldırının faillerinden olduğu tespit edildi. Ağrı'nın Doğubayazıt ilçesinde iki askerin şehit olduğu 25 Ağustos 2020'deki saldırının da failleri arasında yer alan Çiçek'in Suriye ve İran'da, Yıldırım'ın ise Suriye ve Irak'ta sözde sorumlu düzeyde faaliyet gösterdiği belirlendi.